Selam gençler, bugün yine sizlerle LFS'de mod oynayacağız. Bugünkü aracımız, şöyle bir içini göstereyim. İçinde pek bir detay yok gerçi ama dışına çıkalım, dışarıdan göstereyim. Hyundai i20 oynayacağız. Aracın farlar falan filan çalışıyor. Geri vites alayı çalışıyor. Bir de ön tarafına bakacağız şimdi. Ön farlar da gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Aracın modellemesini ben başarılı buldum ya. Güzel yapmışlar, yakıştırmışlar yani. Araç XF'in üstüne geliyor. Önden çekişli dolayısıyla o yüzden. Önden çekişli, pardon. Önden çekişli olduğu için drift konusu biraz kısıtlı kalabilir. Ama hiç de yapılmıyor değil yani. Misal şimdi önden çekişli drift keyfi yapacağız. Fena değil değil mi? Bir şeyler oluyor yani. Vallahi çok iyi ya. Şimdi biraz dışarıdan süreceğim. İçeriden drift yapmak da ayrı bir keyifli yani. 360 yapalım şöyle. Aa, aracı mahvetmişiz ya. 720 yaptık vallahi. Aracı bir yenileyim. Hadi lan yenile artık. Heh. Aracı yeniledik. Şimdi ufak ufak devam edelim bakalım. Bu arada yine online'dayız. Twitch server'ındayım. O yüzden böyle abuk sabuk şeyler olabilir. Gelip birisi çarpıp bizi uçurabilir. Hani böyle şeyler olursa hiç şaşırmayın arkadaşlar. Önden çekişte de drift yapıyoruz ya. Vallahi helal bize. Bak bak bak. Babaya bak. Dön lan. Heh. Daha fazla çevirmek istiyordum ama olmadı. Okey. O zaman şöyle ufak ufak pite doğru sürüyorum. Bu arada yavaş yavaş veda faslına başlayalım. Aracı şöyle ufaktan bir göstermiş olduk. Tadımlık zaten bu mod tanıtımları biliyorsunuz. 2 dakika 3 dakika. Bugünlük bu kadar diyoruz gençler. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, like atmayı, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.